CNN Türk Haber Merkezi'nden yeniden merhaba. Gelişmeleri aktarmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İç siyasette başlayacağız bu dilime de. Baş döndüren gelişmeler, görüşmeler var. AK Parti ile görüşmeleri sonrası konuştu DSP Genel Başkanı Önder Aksakal. Seçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyeceklerini duyurdu. Aksakal, seçime AK Parti listelerinden gireceğiz de dedi.
15 Temmuz darbe girişimi sonrasında ortaya çıkan manzaralara, devleti yok etmeye çalışan küresel sistemin aktörlerine karşı kararlı ve inançlı bir duruş sergileyerek gerek terörle mücadelede gerek Kıbrıs'ın iki devletli statüsünün bütün dünya tarafından tanınması yönündeki çalışmalarında, gerek Rusya-Ukrayna savaşındaki Türkiye'nin kararlı ve dirayetli duruşunu sergilemesinde, mavi vatandaki haklarımızın korunmasında büyük emek sarf etmiş ve bir devlet tecrübesi olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu seçimde desteklenmesi yönünde görüşümüzü oluşturduk. Bizler elbette parlamentoda DSP'nin katkılarına ihtiyaç duyulduğunu gündüz geldikleri zaman da sizlerle paylaşmıştık o düşüncelerimizi. Biz seçimlere katılmıyoruz. AK Parti listelerinden parlamentoda yerimizi alacağız.